Evet. İzleyenlere selamünaleyküm. İyonik alan tarama, arazi tur videoları. Şimdi burada bir şüphelenen bir yer var. Gerçek coğrafyada video çekeceğiz. Yerimiz bura. Şimdi yerimizi bir tanıtalım. Gel. Şuradan çek. Bu taraftan. Gel bu tarafa. Bu tarafa gel. Şimdi. Evet. Oradan bak. Ben göstereceğim noktasal. Tamam mı? Bir. Yaklaşma fazla. Sadece uzaktan. Bir. 2. 3. Birbirine aktarma. Aktarmanın içerisindeki işaret. Ana arteldeki işaret. Gel. Yavaş yavaş. Orada dur. Şuraya al. Ay. Al şurayı. Çok yaklaştırmaya gerek yok. Bir. Şimdi bunlar rehber. İkinci rehber. Rehber devam ediyor. Ana işaret. Yani buranın değerini konuşan rehber. Şimdi şöyle dağlara baktığımızda dağların bir tarafı vadi olur, bir tarafı kuru dere, bir tarafı yaş dere, bir tarafı patika, bir tarafı kilise, çeşme olur. Bunları geçin. O 10 numara kazıklama metotlarıdır. Altında kayalık var. Üstünde çeşme olması lazım. Beri tarafında kilise olması lazım. Arkadaşlar onun üst tarafında işte bir tarla olacak. Orada bir dikili taş olması lazım. Ben diyorum ki külliyen yalan. Ben niye yardım etmiyorum insanlara biliyor musun? Bana işareti getirdikten sonra başka bir sayfada paylaştığı için yardım etmiyorum. Alışmışlar. Hocam bunun içinde ne var? Niye oğlum, ben mi koydum? Veya herhangi bir yorum yapan insan mı koydu bunu? Yok. İnsanlar bir tahmin üzerine yorum yapar. Fikirler üretir. Kimse sabit fikirli değildir. Şimdi buradaki işaretin ana artel girişi ve odanın olduğu yer. Bak orası. Ora.
Burası tabii bir kaya. Sağ ol, uğurlar olsun lan. Hey, hey, hey. <laughs> Şimdi bu mezarın ve statüsünü anlatan şuradaki işarettir. Gel. Bak. Gel abi. Bu mezarın statüsünü konuşan bu. Şu açıdır. Bak. Kayanın şurasından sıykal bir gelir. Kesme. Temizlenir. Kayanın şu bölgesinden giriş açılır. Şu bölgesinden ana merkeze gidilir. Hiçbir işaret abi böyle sokularda, sunaklarda, karelerde. Yok 50 metre gitti, 300 metre gitti, 500 metre gitti. Yok işte bu köy var orada, köyün arka tarafında bir ana yol olacak. Yok efendim işte orada bir köy olacak. La oğlum, bunlar Yunan ve Roma dönemine ait. Bizans dönemine ait. Ulan Bizans döneminde Türkiye mi vardı? Ulan Bizans döneminde Adana, Urfa, Ceyhan mı vardı? Ulan Bitlis, Ahlat, Muş mu vardı? Lan Roma dönemi, Roma, Roma. O yorumcuların karşısında el pençe duracağınıza ya hocam Bitlis, Ahlat, Selçuklu'da vardı ama Bizans'ta yoktu. Orta çağlarda yoktu. Abi ben bu köye geldim. Yolu ben açtım. Bizans döneminde kepçe mi vardı, dozer mi vardı da doğusunda yol var? Neyse, siz böyle avunun durun. İşte bu da odanın oturumu. Bunlar da odaların bölmeleri. Bu tümülüsün altı. Tamam mı? Yani doğayı adam tümülüs gibi kullanmış. Şimdi buradaki envartele bakacağız. Dur orada. Biz ne dedik? Sattığımız cihazların arkasındayız. Evet. Şimdi bir boşluk moduna bakacağız. Altın, gümüş, bronz bunlara bakacağız. Şimdi bu boşluk modu. Boşluk. Gelelim. Bizim burada işaretlerden okuduğumuz kapısı bu taraftaydı. Ses yok. Sese bak. Burada. Şimdi oradan açacaksın. Boşluk burada dedik. Ses duyuluyor değil mi? Şu duyuluyordu. Şimdi devam edelim.
Bronz moduna bakacağız. Bakalım bronz var mı? Mağaralardan bronz çıkar genelde. Zemin altılardan bronz çıkar. Burada bronz yok. Ama boşluğu onayladı. Boşlukta bakalım, devam edelim. Şimdi bu gümüş frekansımız. Gümüş frekansında da diyor ki ben çalışmıyorum. O zaman bizim sarı öküze gidelim. Ha bu arada ben doğruları söyleyince bazı sırtlanların, çakalların, sahte arkeologların zoruna gidiyor. O nicklerin başına arkeolog yazmak arkeolog olduğunu ispatlamaz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda arkeologlar yorum yapamazlar. İşaret çözümleyemezler. Yer açtıramazlar. Kanunlara aykırıdır. Bunun sertifikasını iptal ederler. Evet. Şu an sarıdaki aldığımız sinyal. Sarıda aldığımız sinyal. Dedik ya oraya doğru. Bakalım nereye gidecek? Sarı burada. Şimdi buradan mahsus geri gümüşe gideceğiz. Bir bakalım. Mahsus. Evet. Ses soluk kesildi. Ve gümüş de yok. Evet. Şu an burada herhangi bir şekilde gümüş de yok. Ses soluk da yok. Bitti. Algılama diyor ki bitti. Tekrar sarıya geleceğiz. Videoyu bitireceğiz.
Sarıya gelir gelmez ötüyor. Bak. 0543 446 16 15. Bak. Sarının olduğu yer diyor. Burada. Bak. Sarının olduğu yer buraysa şimdi boşluğa geçelim. Boşlukta yerimizi bulup kapatalım. Abi geriye git oradan. Evet abi. Boşluk. Geldiğimiz yer. Gidelim. Boşluğa. Bak. Yukarıda ötmeyen boşlukta burada ötüyor. Bak. Boşluğa geldik. Burada diyor. Buraya geldik. Gidiyorum. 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 Burada. Şimdi mesajı iyi anla. Burada. Tamam mı? İzleyen arkadaşlara teşekkür ederim. Cihazımız 100 bin lira arkadaşlar. Pulse iyonik alan tarama. İster şu sistemde kullanabilirsin. İster dedektör gibi bobin kullanırsın. İstersen iki tane de ilave anten takar, gücü daha çok artırırsın. Teşekkürler.